Üzerine konuşacağız efendim. Evet. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun size de.
Nasılsınız? Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Buyursunlar. Üz- üzüldükçe e, e, ağrıyı arttırıyor.
Tabii o arttırır, ağrıyı da arttırır. E, gerer de kasları.
Gerçekten e, e, çok e, çok ağır bir iğne oldum.
Daha da gergin yapar.
Yani e, o bütün uyuşturdu kollarımı falan. Şu anda kolum hala uyuşuk. Yani e, iki gündür e, e, bugün bugün özellikle gelmek istedim.
Geçmiş olsun. Buna rağmen yine işinizdesiniz.
Bugün hakikaten doktorum izin vermedi e, gelmeme. Ama bugün burada olma günüdür. Bugün e, bir şeyleri biz de konuşalım istiyorum. E, şimdi çok e, fikirlerinize çok e, saygı duyuyorum hocam. Çok aklı selimle konuştuğunuzu da biliyorum. Ben özellikle rica ettim siz bugün burada olun e, diye.
Teşekkür ederim.
Aslında ilk başta Gezi Parkı'nda e, insanlar kitap okuyordu. E, sessizce protestolarını yapıyorlardı. E, sonra birdenbire olaylar büyüdü. Olaylar nasıl küçük bir protestodan bu boyuta geldi? Bunun e, sizin açınızdan, sizin insan psikolojisi tarafından e, biraz e, konuşalım. Ne tetikledi? Ne, neden böyle oldu? Neden buraya kadar geldi? E, biraz konuşmak istiyorum.
Şimdi insan e, bütün algılamalarını bir takım kayıtlamalara geçiriyor. Bu kayıtlamalar farkında olduğumuz kayıtlamalar var. Bir de farkında olmadığımız, yani bilinçaltı mekanizmalarının oluşturduğu bir kayıtlama var. Ve bilinçaltı mekanizmalarıyla kayıtlamamız farkında olduğumuzdan daha yüksek oranda ve davranışlarımızı da ona göre yapıyoruz. Yani biz bilinçli birisi olarak gözüksek bile aslında bilinçaltı kayıtlamalarla yüzde doksan davranışlarımız ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani biz daha düşünmeden o davranışı yapmamızdan saniyenin üçte biri kadar önce beyin bize söylüyor ne yapacağımızı. O çünkü kayıtlardan geliyor. Bir kazanılmış kayıtlar var bizim davranışlarımızla ilgili. O da beynimizde, gözümüzün arkasında bir yerde kayıtlı duruyor. Yani bir sepet gibi düşün. O sepetten devamlı onları alıp yapıyoruz. Bu bir tepki olduğu zaman E, ne davranış yapacağımız.
Hı hı.
Çünkü onun içinde kültürel bir farklılık yok. Yani beyinde bir kültürel farklılık yok. Bu ülkede de aynı, işte Avrupa'da da aynı, Amerika'da da öyle.
Her yerde, evet.
Herkesin bir davranış tarzı var. Bu davranış tarzı da bir tepki, bir koruma, bu olayı benimsemediğini göstermeyle ilgili olduğu zaman bile e, tabii bu olayda e, bir de son zamanlarda artan bir takım yasaklar da üstüne geldi. Yani bu işte alkol yasağıydı, Alkolü daha düzgün kullanımını sağlatmak.
Hı hı.
Yani alkol tamamen almayın yasağı değil ama bazı insanlar da çok daha farklı algılayabiliyor yasakları. Tam olarak detaylı incelemeden. Ee, ben onunla da ilgili görüş bildirmiştim ki alkol gerçekten toksik bir madde. Bize bir yararı yok. Ee, fazla miktarda içim olduğu zaman da bütün organlara zarar veriyor ve çok büyük bir maliyet getiriyor. Bütün bu yasakların olduğu bir ortam beyinlere kayıtlanıyor. İşte e, siyasilerin birbirlerine, mesela gelişmiş ülkelerdeki, ben Amerika'da yaşadım uzun yıllar, orada hiç siyasilerin bu denli birbirlerine bağırıp çağırdığını televizyonlarda görmedim. Bunlar mesela kayıtlanıyor beyinde. Bu kadar gündeme getirilince, evet bu kadar gündeme getirilince her şey, herkesin gözü önünde seyredilince bunlar kayıtlanıyor, kayıtlara geçiyor.
Yani bir dolmuşluk sonucu mu oldu? Hı hı.
Ve bir gün basit bir ağaç olayı gibi gözüküyor ama bu kayıtlar işte hükümete kızıyor, yasaklara kızıyor, başbakanımızın bazı fevri davranış konuşmaları olabiliyor.
Evet.
Onlara kızıyor içinde ve bu gidiyor bir eylem haline dönüşebiliyor. Bundan yararlanmak isteyen uç gruplar olabilir, e, her şey olabilir ama esas vardır da ama burada genel olarak e, bir toplumsal, yani şu, e, ben şu örneğiyle vereyim.
Ki vardı da, yani öyle de vardı. E,
Şimdi hayvanlara da yapılan testlerin önemli bir kısmı bizim için de geçerli. Elektroşok veriyorlar. Elektroşok verdikleri zaman bir süre sonra artık oradan o elektroşoktan kaçmaz hale geliyorlar. Çünkü umursamıyorlar. Aynı elektroşoku yiyeceklerini biliyorlar. Şimdi devamlı e, basın aracılığıyla da işte hem yasaklar hem bağırmalar, çağırmalar, siyasilerin göz önündeki kavgaları beyne böyle bir etki yaratıyor. Bir kaçılmaz hale dönüyor. Ama bir şekilde de kaçmak istiyor. İnsanın farklılığı o, düşünebiliyor. Diyor ki ben buradan kaçayım diyor, bunu değiştireyim diyor. Bu tür bir davranış içine giriyor ve sonunda da böyle küçücük bir olay gibi gözüken şey çok büyük bir e, kütlesel davranış haline dönüyor. Çünkü şimdi sosyal medya da çok önemli kullanım alanında.
e, tabii burada e, sosyal medya ben e, yattığım yerden e, takip ettim. Yani yazı <laughs> yazamıyorum, bir de so, solağım ve e, hakikaten hiçbir şey e, kullanamaz hale geldim. Çok ağır bir şey geçirdim. E, ama takipteyim. Hem televizyonları izliyorum hem sosyal medyaya bakıyorum. E, hakikaten çok büyük rol oynadı. Özellikle e, gençler çok iyi kullanıyorlar tabii sosyal medyayı. E, ve oradan da çok e, çok olumlu yönleri de oldu, e, olumsuz tetiklemeler de oldu. Şu anda benim e, arkadaşlar siz benim mentionlarımı görebiliyor musunuz? Bana hiçbir şekilde e, şey düşmüyor, tweet düşmüyor, kilitlendi. Ne yapmam lazım olduğunu bilmiyorum. E, bu arada e, arkadaşlarım beni uyardılar iki dakika önce. E, Cumhurbaşkanımız e, bir açıklama yapmış. Herkesi sağduyuya e, davet etmiş. Öyle mi Mustafa? Ben e, evet. Sağduyu çağrısı yaptı e, diyor. Biz takip edemedik, içeride toplantıdaydık e, arkadaşlarımızla. E, bunun e, iyi iyi olduğunu ve faydalı olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu e, çok önemli.
Tabii bu çok önemli. Yani de, e, büyüklerimiz eğer bu konuda daha sakinleşmeye doğru hem davranışsal olarak gösterirlerse bunu hem de sözlü olarak ifade ederlerse o zaman onların etkisi var. Şimdi insanlar ne kadar kızgın bile olsa burada şu psikoloji var. Her zaman için devlet rolünü üstlenen insanlar e, ailenin babası gibi görülür. Yani evet, evet bunu düşünebiliriz.
Ben de aile gibi düşünebilir miyiz bunu? Yani çocuk etkileniyor kavgalardan.
Çocuklar etkilenir, kavgalardan birbirine düşebilirler. Ama yalnızca bunu e, yani büyüklerimiz yalnızca bunu siyasi bir olay olarak görmeleri de bence çok doğru olmaz. Yani bilimsel yönden bakmamız lazım. İnsan davranışı olarak bakma. Belki de önemli bir kısmı orada sıradan vatandaşlar bu siyasi yönden bakmayıp hükümete karşı bir kızgınlığı olduğu zaman. Çünkü babaya da insan kızgınlığı olduğu zaman tepki verebiliyor.
Tabii.
Ee, kabul etse de etmese de gücünü ya da annesine veriyor.
Annesine veriyor.
Ki şu anki gençlik tamamen değişti. Yani bizim yaşadığımız çağdaki gibi değil. Çok kolay çıkıp itirazlarını söylüyorlar, sosyal medya üzerinden söylüyorlar, ayaklarının üstüne dik basıp söylüyorlar. Ki bunlar epey bir zamanda da sessiz sakin kalıyorlardı. Bir yerden bir patlak verme olasılığı vardı zaten. Bu ortaya çıkmış oldu.
Evet, e, hocam Tanju Sürmeli hocam e, ergen psikolojisi e, üstüne de çok e, kıymetli, değerli bir isim e, gerçekten. E, ben de fikirlerine, e, görüşlerine çok e, saygı duyuyorum. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. To- çok tartışılan konulardan bir tanesi de e, biber gazı. E, biber gazı kullanımı. Biber gazı insan psikolojisini nasıl etkiliyor? Şimdi benim çocuklarım da e, biber gazına maruz kaldılar gerçekten. E, şimdi bir taraftan da bir anne olarak e, yattığım yerden çocuklarıma ulaşamıyorum. E, yani bir, bir sürü üzüntü, şimdi herkesi düşünüyorum ama insan evladını daha çok düşünüyor. E, hakikaten o anda ne oldu? E, bütün gençleri, bütün anneler gibi herkes evladını arıyor zaten, pek çok şeyde de görüyorum. E, telefonlar kilitlendi, internet çekmiyor pek, pek çok yerde.
E, kaygı, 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 kaygı. Şimdi bu biber gazından konuşmak istiyorum hocam. E, çok kötü bir şey geldiği zaman hakikaten e, geçen gün bir Mayıs'ta şey olduğunda hayvanlar da çok etkilendiler mesela. Bizim köpeğimiz zehirlendi biber gazından e, o zaman. E, yerde tabii bütün her yere sindi bu Mecidiyeköy'de olan şey, Fulya'ya da inmişti. E, hayvanlar telef oldu, insanlar çok kötü oldu. E, nedir üstümüzdeki bunun psikolojik etkisi nedir hocam? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tabii işte e, bu e, bir cezalandırma yöntemi biber gazı. Bakın bu e, şey gelirse keskin bir şey. E, hem beyni etkiliyor hem gözleri etkiliyor. İlk anlamda gözleri etkiliyor ve bir cezalandırma yöntemi. Sen bundan uzak durmak isteyeceksin e, diyor. Yani veren, gazı veren.
Öyle diyor da ama aslı ne oluyor?
Ya aslında ne oluyor? Tabii bu cezalandırma yöntemiyle maruz kalınca insanlarda daha çok bir kızgınlık ortaya çıkıyor.
Ortaya çıkıyor.
Şimdi kızgınlık yasaklarda nasılsa, bir, yani biz keşke yasaklar yapmadan insanları eğiterek nesilden nesile neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğretsek.
Evet.
Ama bu bir zaman istiyor, eğitim istiyor.
Hocam tartışamıyoruz, görüşlerimizi ortaya koyamıyoruz.
Aynı şekilde de para istiyor, zaman istiyor. Böyle bir şeye e, alışık değiliz. Şimdi bu biber gazı olayı da alışık olmadığımız bir güç kullanımı ve çok yoğun kullanılmaya başlandı. Bazı e, gazetelerde okuduğuma göre bütün stokları bitirdiler diyor. Yani bu verilen bir emirle yapılıyor tabii ki. Ama bu emirin de verenlerin de ya biz bu biber gazsız da bunu çözebilir miyiz demeleri lazım.
Hah, hah, hocam evet.
Şimdi genelde şöyle bir şey deniyor. İşte İngiltere'de var, Almanya'da var. Peki biz bir kere de ülke olarak İngiltere'den, Amerika'dan, Almanya'dan daha ileride olalım. Biz bu olayı biber gazsız da yapabildik diyelim. Madem gelişen bir ülkeyiz, madem çok iyi bir yere gidiyoruz, bunu da yapabilelim.
Aynen.
Bunu da yapmamız zor değil, denememiz lazım.
Hocam ve birçok protestoda Amerika'da e, hiç kimse müdahale etmiyor.
Evet.
Yani e, dinlemek de lazım.
İşte en sonunda parkı bırakıp polisin çekildiği zaman ne oldu?
Ben hiçbir şey olmadı.
Yani hiçbir şey olmadı.
E, orada dün o kadar olmayı istedim ki gerçekten e, inanın hani gidebilseydim o çöpleri toplamak, yani hakikaten orada bir şeyler yapmak o kadar istedim ama hakikaten gidemedim. Buna inanın gerçekten e, geçen haftadan e, izleyenler e, çok iyi biliyorlar ki ağır bir şey geçirdim. Hala geçiriyorum, daha bitmiş <laughs> değil.
Tabii anneler babalar için de zor bir durum.
E,
Onu yaşayan çocuklarını kurtarmak istiyor. Hatta bazı tencereleri alıp sokağa çıkmış, fırlamış. Yani şimdi mesela o bile bir içgüdüsel davranış.
e,
Yani o an bir kızgınlığı var.
bir tepki, tepki var.
Korumak istiyor, tepki.
Bunu dinlememek niye?
Ee, evet, ee, bunu görmek, görmesi lazım büyüklerimizin.
Evet.
Bu tür davranışların, biber gazı olayını da e, bir, e, bir ara durdurmaları lazım.
Hı hı.
Yani bir süre böyle bir şeyi kullanmadan da İletişimi arttırarak, mesela çok iyi şeyler yapılıyordu bu iletişimle ilgili. Ne oldu da burada bu anlatılamadı oradaki insanlara? Niye bu hale geldi? Daha iletişim kurulsaydı, işte çadırlar yakılmasan, e, bu hale gelmeden orada bir iletişim kurulmaya çalışılsaydı, daha iletişimi konuşur tarzda, birbirimizi dinler tarzda, işte biz bunu yapmayı bilmiyoruz. Biz yalnızca konuşmak istiyoruz, hiç dinlemeyi sevmiyoruz ülke olarak. Bunu görüyorum. Biz konuşacağız, anlatacağız. Anksiyetemiz, stresimizden dolayı boşaltmaya çalışacağız ama karşı tarafı hiç dinlemeyeceğiz. Belki bu olay e, kötü bir olay ama biz her kötü olaydan iyi bir sonuç çıkarmalıyız ülkemiz için. Çünkü ülke için iyi şeyler yapılması lazım. O bu kötü olaydan da iyi bir şey çıkarıp daha dinlemeyi öne çıkaran bir plan yapılması lazım bu tür protesto olaylarında ki bakın bunun önü kesilemedi, beş gün devam etti. Demek ki daha dinleyen bir toplum haline dönmeliyiz.
Evet.
Burayı da idarecilerimizin bunu duyması lazım.
Yani
Yani dinleyen bir toplum.
şimdi de aynen, aynen aile içinde demiyor muyuz?
Evet.
Yani birbirimizi dinleyelim. E, hep bunu savunuyoruz, buralarda konuşuyoruz.
Dinleyelim.
Yani e, çocuğumuzu dinleyelim, çocuğumuz bizi dinlesin, o öğretmenini dinlesin, öğretmen bizi dinlesin. İstemiyor muyuz biz bireyler olarak?
Evet. Ama hep bunları sözde söylüyoruz ama eyleme dökerken işte o daha kazanılmış davranışlarımızla bunu yapmakta zorlanıyoruz.
E, evet.
O strese girdiğimiz zaman o davranışlardan çıkıyoruz.
Nereden kazanıyoruz hocam biz bu, bu davranışı ner, nasıl kazanıyoruz?
Tamamen. E, yıllardır kazandık. E, burada e, ailelerin ciddi problemi var. Ebeveyinlik tarzlarındaki hatalar, kuralları koyamaması, hayır dediği zaman kendi istediklerini yaptıramaması çocuklarının elinde oyuncak hale dönmesi. Siyasilerde var. Siyasiler verdikleri umutları, doğru sözlerini öğretmediler. Umut yaratmadılar yıllarca bu toplumda. Umut önemli bir şey. Umut olunca stres azalıyor. E, yalan söylerse siyasiler o zaman diyor ki bak bu işte annem babam bana yalan söylüyorsa bu tutmuyor ebeveyinlik tarzı olarak. Bunları yapılmaması lazım. Yani biz bir şeyi söylüyorsak sonunda doğru olarak yapalım ki onlar bize güven duysun. Ebeveynlere güven duysun ki bu da devletse devlete güven duyulsun. En büyük siyasiler kimlerse onlara güven duyulsun. Ağzından çıkanlar mutlaka olsun. Ama siyasette genelde bu olmadı Türkiye'de. Burada da çok sıkıntı var. Bundan dolayı da insanların içinde devamlı bir aldatılmış, bir kızgınlık, karşı tarafı dinlememe var. Belki çıksaydı siyasiler bu olayı anlatsalar da daha detaylı olarak gidip üstlerine gideceklerine bu buraya gelmeyebilirdi. Herkes durup düşünmeyi yapabilirdi. Burada durup düşünme olmadı. Yani kimse durup düşünmedi. Bu arada da Bu arada siyasilerin de durup düşünmeden söyledikleri laflar var. Mesela işte e, bir o toz buludunun içinde çıktıkları zaman işte solcusuydu, sağcısıydı, di, dini inançları olanlar bir araya geldiler. E, bir farkına varacaklar ki birbirleriyle asla bir araya gelmemesi, mesela Galatasaraylısı, Fenerbahçe. Ama aslında bunların hepsi bizim bu davranışlarımızdan dolayı oldu bir araya gelmeleri.
E,
Bu toplumsal bir birlik istiyor herkes ama böyle bir olayda değil de daha farklı bir olayda gösterebilselerdi bu birliği.
e, aslında buradan alınacak o kadar iyi mesajlar var ki.
Evet.
Yani o kadar iyi, biz onu istiyoruz. Siz söylediniz şu anda.
Tabii.
Yani aslında biz e, çok iyi e, geçinmek, anlaşmak, e, dinlenmek e, ve birlik olmak istiyoruz. Buna ihtiyacımız var.
Ve stresi en azı aşağı çekip umut dolu bir Türkiye'nin olacağını, mutlu olacağımızı, bu stres faktörlerinden uzaklaşacağımızı, siyasilerin birbirleriyle kavgalarının bu kadar göz önünde olmayacağı bir ortam istiyor toplum. Ve bunu da en güzel örneğiyle yanlış bir şekilde de olsa gösterdiler. Nerede gösterdiler? Birçok farklı insan grubu bir araya geldi. Bir tepki yarattı.
Evet, e, çok güzel e, resimler vardı. O birliktelik, e, birlikte olmak, işte Fenerlisi, Galatasaraylısı, karşıt görüşleri. E, burada hakikaten e, insani bir şeyden bahsediyoruz. E, yani o insanların e, o gazı yemeleri, e, buna maruz kalmaları beni yani o kadar üzdü, o kadar üzdü ki anlatamam. Yani e, e, polis de yiyor, evet, evet.
Ama bu gazı polisler de yiyor. E, polis amirlerle falan bazen görüştüğüm oluyor. E, onlar da diyor biz de yiyoruz diyor gazı. Yani onlar da yiyorlar. Bu onlar için de iyi bir şey değil. Yani bu peki bu gaz, diyelim ki gazı verdiniz, durduruyor mu insanları?
Peki,
Daha mı hiddetli yapıyor?
işte daha, işte daha burayı söyleyin hocam, burayı söyleyin.
Bu, bu, bu konuda bu konuda tecrübesi yok daha ülkenin.
Bu, bu burası çok önemli.
Bu konuda istatistiklere bakmamışlar bile, bakmadılar da. Yani ne yapıyoruz? Bu kadar gazı verdiğimizde sonuçta ne oluyor?
Evet.
İnsanlar gerçekten bir sonraki olayı engelliyor mu? Bunun istatistiğinin yapılması lazım.
Evet.
Bu genelde çalışmayacağını gösterir. Eğer istatistik yapılsa bu çalışmayacaktır. Çünkü insan gazı yemekten istemez. Hem atan da istemez, yiyen de isteyemez. Bu zararlı bir şey ve toksik ve beyine karşı çok büyük stres oluşturan bir olay. Ve bu sefer de bizim olmayan ya da olanlarda da kini arttırıyor. Kin, daha kindar oluşmaya başlıyor insanlar.
E, evet, yani bu oldukça e, daha beter. İnsanlar bu sefer etrafa saldırıyor, e, bir şeyleri söküyor yerinden, barikat koyuyor.
Kutuplaşmaya başlıyor. Evet. Evet, bir şeyleri söküp vandalizm dediğimiz olaylara gidiyorlar.
Evet.
Bunlara da lüzum yok. Yani biz tepkimizi daha iyi bir şekilde göstermeyi de öğrenmeliyiz.
Evet. Ama nasıl şimdi biber gazını yerken e, nasıl nasıl yapacağız?
Nasıl oldu?
Nasıl başaracağız bunu?
İşte bu, bunu biber gazının altında başarmak çok zor.
Bu, bu çok zor.
Ama ilk yapılan işte bir kitap okuma eyleminde iyi bir şekilde gösteriyorlardı.
Evet, çok, çok.
Kitap okuyorlardı. Yani bu iyi bir şeydi. E, iyi bir şey gözüküyordu en azından başından.
Yani bu biber gazı filan diğer olaylar, çadır yakmalar belki olmasaydı. Tabii ben bütün e, parçaları karşıma getirip de incelemiş değilim bir dedektif gibi. Parça parça televizyonlardan gördüğüm olayları e, göre yorum yapabiliyoruz.
Evet.
Ama belki daha bilimsel açıda incelense farklı şeyler çıkar ortaya.
Evet. Ee, peki gelinen bu son, son noktada hakikaten hepimiz çok üzüldük. Yani e, çok çok üzücü. Yani ben e, bu görüntüleri hiç görmek istemezdim. Hakikaten e, çok acayip. Bir tepki var. Burada bir gerçek var. Burada dinlenilmesi gereken e, bir toplum var, halk var. E, onun için e, kamu görevlilerine e, neler tavsiye edersiniz diye bir soru sormak istiyorum hocam.
Valla şimdi bizler tavsiye bile etsek, şimdi şöyle olması lazım. Kamu görevinde olan insanların, üst düzeydekilerin açık olması lazım tavsiye. Biz ne kadar tavsiye ediyor olsak da onlar ya bu da kim, neden böyle yapıyor, bizim bu tavsiyeye mi ihtiyacımız var davranışları, hafif tebessümleri olmaması lazım. Yani biz birlikte yaşamanın ne olduğunun farkına varmamız, anlatmamız lazım. Onun için de eğer onlar açıksa bir takım tavsiyelere kulak verirler. Ne yapılması lazım? İşte bu en son zamanda bu yasakların hepsinin üst üste gelmesi, işte alkol yasağıydı, e, ağacın sökülmesi, e, Boğaz Köprüsü, üçüncü Boğaz Köprüsü ihtiyacı var ama bir sürü ağacın orada yine söküleceğiyle ilgili bir sürü konuşmalar. İsminin kabul edilip edilmemesi bir, bir e, kitle tarafından konulan ismin.
Yani pek çok
Bunlar birçok yasakları bir ana getirmeleri bilimsel değildi. Bu doğru değil. Birçok anı aynı anda yaptılar. Yani bir şekilde tetiklediler. Bu doğru değil. İkincisi de bu olaya yalnızca siyasi amaçla bakmamak lazım. Bu vatandaşın hiçbir siyasi e, emelleri olmayabileceği açısından da bakmak. Neye kızdılar? Neyini kızdırdık biz? Acaba daha farklı yapsak ne olurdu?
tabii bunu bunu düşünmemek e, hiç olmaz.
Bunu yapmamız lazım.
Hiç olmaz. Yani e,
Yani ben de şu kadar insanı şuraya sürerim deyip tepki olması doğru değil. Bence sakin olmak lazım. Bu sakinlikle e, e, bu kadar iyi çalışan, yani başbakanımız çok saatler çalışıyor, mücadele ediyor ama bazı yerlerde hatalar ortaya çıktığı zaman onun da üstüne bütün idari kesimde bakması lazım. Yalnızca siyasi olarak bakmamak lazım bu olaya.
düşünmek lazım. Bence de, bence de hakikaten e, öyle.
Yani insanların davranışlarını anlamak lazım. Bunlar bilinç altında oluşan bir tepkisel olay olduğunu anlamak lazım. Olabilir, insan başbakanına kızabilir, babasına kızabilir, söyleyebilir. Bugün beğenmez, iki gün sonra gider babasının elini öper, e, sarılır. E, başbakanına yine seçim geldiği zaman oyunu verir ya da başka. Mesela Amerika'da seçimler bittikten sonra öbür taraf diyor ki, iki parti var zaten. Diyor ki ben bunu çok seviyorum, o artık benim başbakanım diyor.
Yani ben kaybettim seçimi, benim başkanım o kişi diyor, kim seçildiyse. Biz bunu öğrenemedik hala. Futbolda da öyle. E, gol olduğu zaman e, öbür takım da atsa golü, bunun güzelliğini bir sevinmesi olması lazım. Güzel bir gol oldu. Bunu da başaramadık, öğrenemiyoruz. Bunlarda sıkıntılarımız var.
Evet, mesela burada e, ben bir örnek vereyim. Fenerbahçe bir başarı elde ediyor. Biz buradan diyoruz ki ben Galatasaraylıyım. Buradan diyorum ki e, tebrik ediyorum Fenerbahçe'yi. Vay, Galatasaraylılar bana Twitter'dan <laughs> yazmadıklarını bırakmıyorlar. E, yani
Ama işte bu bir öğreti, yıllarca öğrenmediğimiz bir öğreti. Bunu öğrenmedik. Ailelerimiz öğretmedi. Biz okullarda da öğretmediler.
okullarda da böyle hocam, bir ergenler açısından alın. Lise talebelerini, lise talebelerini söyleyin.
Okullarda da öğretmediler. Okullarda da öğretmediler. Öğretmenler de öğretmiyor bu öğretileri artık. Öğrenciler de öğrenmiyor.
Ne tavsiye ediyorsunuz bize hocam? E, deyin ki ailelere, e, anneler babalar bizi biliyorum ki izliyorlar e, şu anda.
Yani biz eğitim... Hı hı.
Ne yapalım? Bana da söyleyin, hepimize söyleyin.
Eğitim tarzımızı değiştirmemiz lazım.
Yani
Kurallarımız olması lazım. Bu kuralları takip etmemiz lazım. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu daha çocukluk döneminde öğretiyor olmamız lazım. Onları bir birey olduğunu hemen küçük yaşlarda kazandırmak değil, ileriki yaşlarda iyi bir birey olarak kazandırmak. Yani üç ile altı yedi yaş arasında bir bireylik kazanamıyorlar çocuklar. Beyninin bir olgunlaşma süreci var. Onları yavaş yavaş kuralları koyarak ve kuralları izleyerek götürmemiz lazım. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu. Sonra erkek çocuğuna çok fazla bir ilgi var. Kız çocuğu hep ikinci planda kalıyor. Hala toplumsal böyle sıkıntılarımız var. Erkek çocukla kız çocuğunu ayırt etmeden aynı düzeyde yetiştirmemiz lazım. Bazı aileler erkek çocuk büyükse ona anne baba rolü veriyor. Diyor ki sen cezalandır kardeşlerini. Ailede çocuk diğer çocuğu cezalandıramaz. Bunlarda da çok ciddi hatalarımız var. Yani bunları görüyoruz. Bunların olmaması lazım. Sınır koymayı bilmiyoruz. Sınırı bilmiyoruz. Bunları değiştirmemiz lazım. Yani ebeveyinlik tarzında ciddi sıkıntılar var. O ebeveynler yarının doktorlarını, avukatlarını, siyasi insanlarını yetiştiriyorlar. Ve sonra biz okumakla bunları geri kazanmıyoruz. altı yedi yaşında aldığımız davranışsal modeller uzun yıllar kullanıyoruz. Yani bu bilinçaltına yazılan bir takım davranışsal modeller var. Bunları biz uzun yıllar kullanıyoruz. Eğitim bizi değiştirmiyor çok fazla. Ama bazı yöntemlerle değişmemiz mümkün. Aldığımız terapilerle, uygulanan başka yöntemlerle bu değişikliği yaratmamız mümkün. Ama bunun için de zaman ayırmamız lazım. Ve ne yapmamız lazım? Farkındalığımız olması lazım. Benim bir değişime ihtiyacım var. Bu farkındalığımız yok. Bu farkındalığımız olursa ancak biz değişiriz. O zaman birbirimizle mücadele etmeden, bu kadar gazı yemeden mesajlarımızı da geçirebiliriz. Yani bir taraftan da bu kadar mesaj vermek insan, isteyen insanlar da bu kadar gazı yemeden de bunu yapabileceklerine bakmaları lazım.
Evet. Ee, sanatçı arkadaşlarımı, sanatçı kardeşlerimi e, çok kutluyorum. Gerçekten, yürekten. E, sanatçı bir ülkede çok önemlidir. Gerçekten e, çok önemlidir, değil mi hocam?
Tabii.
Yani e, sanatçıların bir şeye öncülük etmesi, aklı selimle e, davranması e, hakikaten çok önemlidir. E, dizilerini bırakıp, setlerini bırakıp oraya giden, koşan e, kardeşlerimi, arkadaşlarımı, dostlarımı e, gerçekten yürekten kutluyorum burada. Onların yanındayım. E, yani önemlidir. Sanatçıların, aklı selim insanların e, burada ne gibi e, görevleri olur? Bu, evet.
Tabii burada verecekleri mesajlar, evet biz e, doğal, özgür bir ortamda fikirlerimizi söyleyeceğiz. Karşı tarafa anlatmaya çalışacağız ama bu hiçbir zaman bir arbede ortamına girmememiz lazım. Burada biz kaybederiz ülke olarak.
Evet, evet, evet.
Eğer yarının geleceğini daha iyi yapmak istiyorsak, gençlerimize vurarak, döverek, ezerek, e, despotlukla bir şeyin kazanılmayacağını anlatmamız lazım.
Evet.
Bu şekilde. Tabii bu davranışsal modelleri etkiler mi? Bizim söylememizle etkilenir mi? O ayrı bir soru işareti. Ama biz yine de elimizden geldiğince barış ve birbirimizi dinlemeyle başvurmamız lazım.
Olsun, olsun. Evet.
Bunu şey yapmamız lazım.
Son bir cümle istiyorum hocam. Vatandaşlarımız e, şu anda e, ne yapmalı? Anneler, babalar e, ne yapmalı?
Durup düşünüp eyleme geçmeliyiz. O zamanımız.
Ne gibi?
Yani durup düşünmeliyiz. Eylemimizde sakinlik olması lazım. Saldırmak değil, sakinlik olması. Durup düşünmeliyiz. Bununla tamam bu oldu ama anlatmalıyız.
Fikirlerimizi anlatmalıyız.
Sakince düşünmeliyiz. Yaptığımız iş ne kadar doğruydu diye düşünmeliyiz. Ve aynı zamanda iki taraf için de düşünülmesi lazım.
Evet, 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 evet.
Aynı zamanda sakin bir ortamda biz bunu daha farklı bir şekilde anlatabilir miydik düşünmeliyiz. Daha sakin, daha doğru bir şekilde anlatabilir miydik? Ee, işte siyasi ortama, devlete, büyüklerimize buna gitmeden.
Evet. Ee, hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, gerçekten geldiğiniz için. Sizin burada olmanız benim için bugün e, ve seyircilerimiz için çok kıymetli, çok değerli.
Sağ olun.
Ee, çok güzel özetlediniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Peki, sağ olun.
Ee, efendim şimdi reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra buradayız.